Gel Özgürcüğüm. Deniz'den bir haber alabildin mi? Nerede kalmış?
Deniz dün Mehveşler'de kaldı Hacer teyze. Merak edilecek bir şey yok.
Hay Allah. Kızcağız da tabii şaşırdı ne olduğunu.
Onu Pelin'in sevgilisini elinden almadan önce düşünecekti Hacer teyze.
Tamam haklısın Selvi boylum ama her şey bir anda oldu. Pelin'e üzüldüğüm gibi Deniz'e de üzüldüm.
Hala Deniz'den mi bahsediyorsunuz Hacer Hanım?
Ben...
İnanamıyorum size. O kız için üzülüyorsunuz ya, pes doğrusu.
Yanlış anladınız İkbal Hanım. Sonuçta o da kimsesiz bir kız. Ben şey ettim...
Bravo yani Hacer Hanım. Bana yaptıklarını bildiğiniz halde hala Deniz'i savunuyorsunuz. Ne Deniz'miş anlamadım gitti.
Pelin'cim niye onu savunayım? Ben sadece nerede kaldığını merak ettim, o kadar.
Nerede kaldıysa kaldı, bizi ilgilendirmez. Bundan sonra bu evde Deniz adını yasaklıyorum size. Ağzınıza bile almayacaksınız o kızın adını.
Tamam İkbal Hanım. Ben çayı getireyim.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Kafamı dağıtmaya.
Şimdi istemiyorum ya. Sabah da hiçbir şey yemedim Deniz. Olmadı mı böyle? Bak bir tost söyleyeyim sana. Ne dersin? Mehveşçim, canım istemiyor. İyi, sen bilirsin. Sen de iyice bıraktın kendini. Heh, buldum. Al. Bu yüzüğü sen tak. Bak bu zebercet taşı. Üzerindeki bütün olumsuz enerjiyi alır. Al. Mehveş, lütfen. Şu anda hiçbir şey beni iyi hissettiremez. Boşuna uğraşma. Her şey üst üste geldi ya. Bahri Hoca da bugün öğreniyordu. Kesin öğrenecek Zafer'le oynadığımız oyunu. Küplere binecek tabii. Bir de Gözde olayı var tabii. O kağıda yazdığı harfler. Ama Gözde annemi hatırlayacak. Hissediyorum. Ya çok ilginç gerçekten. Versene şu kağıdı. Evet. Meryem'e uyuyor. Ama ya başka bir şeyse? Başka ne olabilir ki? Besbelli annemi hatırlıyor. Düşünsene, adını hatırlamaya başladı. Gerisini de hatırlayacak biliyorum. İnşallah. Umarım öyle olur. Mehveş'cim, ben yine bir Gözde'nin yanına uğrayayım. Belki yeni bir şeyler hatırlamıştır. Tamam canım, haberdar et beni, tamam mı? Tamam, görüşürüz.
Burada mıydın? Babanın yüzüne renk gelmiş bugün. Bir de bak.
Ben seni bekledim konuşmak için.
Konuş bakalım.
Kazım baba. Baba diyorum. Çünkü sen bana babam kadar babalık ettin. Bir hata yaptım. Olmayacak bir kadına kapıldım sandım. Ama aklım başıma geldi. Beni affet baba. Büyüğümsün. Bağışla beni. Babam. Ver elini öpeyim. Söz veriyorum kızını çok mutlu edeceğim. Olanları unutalım lütfen. Unutalım.
Bir yanlışını daha görürsen fena olur. Haberin olsun.
Tamam baba.
Bu son şansın Fuat. Ona göre ayağını denk al. Biz Ahmet abiyle konuştuk. Yarın sözü keseceğiz.
Burada mı?
Ne var? Uzatmayalım işte.
Tamam. Siz nasıl isterseniz.
Hadi bakalım. Ben eve gidiyorum. Annenler sana emanet.
Tamam babacığım. Güle güle. Baba. Söz veriyorum. Sana layık bir damat olacağım.
Hayatım, ben çıkıyorum. Hadi akşam görüşürüz.
Aa Celal, bana biraz para bıraksana. Nurten Hanım gelecek biliyorsun. Yiyecek bir şeyler almam lazım.
Hayatım, sana daha dün para bırakmıştım. O ne oldu?
<laughs> Celal, o para çoktan bitti bile. Ya pastaneden, marketten bir şeyler isteyeceğim. Kadın çok zengin biliyorsun. Sadece çay ikram edemem.
Al canım.
Bu para neye yeter Celal? Dalga mı geçiyorsun? Kadının önüne bisküvi mi koyayım? Tamam, sağ ol Celoş.
Neyse. Ben gideyim. Akşam görüşürüz.
Güle güle.
Hala çok şaşkınım Özgürcan. Gözde Deniz'in annesini hatırlıyor.
O kadar emin olma abi. Alt tarafı 3 tane harf yazmış.
Alt tarafı 3 tane harf dediğin Meryem isminin 3 harfi. Bence sen fazla hafife alıyorsun.
Deniz'in hayatında ciddi değişiklikler oluyor bu aralar. Malum Zafer falan.
O konuyu hiç açma istersen. Zaten düşündükçe sinir oluyorum.
Ben de. Ha bu arada Deniz Mehveşler'de kalıyor biliyor musun? Annem bu olayı duyunca kıyametleri kopardı. Bir daha eve almaz onu.
Ya neyse. Herkesin kendi seçimi. Hem biz merak etmeyelim Özgürcan. Zaferci onu bol bol teselli ediyordur.
E sen ne yapıyorsun? Girmiyor musun derse?
Yok, daha var dersi. Bahri Hoca ile konuşup geleceğim. Döndün mü Urfa'dan?
Bilmiyorum, görmedim. Dönmüştür herhalde. Hadi sen çabuk git gel.
Ya patlama, geldik. Pelin?
Herkes layığını buldu işte.
Sana da günaydın.
Oh, aslında bunu daha önceden yapmamız gerekiyordu zaten Melih.
Ne diyorsun Pelin, ben hiçbir şey anlamıyorum ki.
Olan şu Melih'ciğim, annem Deniz Hanım'ı evden gönderdi.
Hadi canım. E bizim köylü kızı şimdi evsiz mi kaldı?
Dün dedim ya sana, ben de durumu biraz abarttım, işte bağırdım, çağırdım, sinir krizi geçiriyormuşum gibi yaptım. Annem de ben yokken sepetlemiş evden.
Vallahi senden korkulur ha.
Ama taşra faresiyle uğraşmak beni kesmedi Melih. Ben heyecan istiyorum. Tıpkı dünkü gibi.
Sen de iyice adrenalin bağımlısı oldun ha. Benim senin hızına yetişebilmem için önce kendime bir kahve yapmam gerekiyor ama.
Banu! Banu!
Aa babacığım sen mi geldin?
Sözü yarın yeniden takıyoruz.
Ne?
Ne var? Mübarek gün işte.
Ya ama baba. Ya of baba. Ya babacığım istemiyorum ben bu Fuat'ı. Ya geçmişi böyle olan bir adamla nasıl evlenirim ben? Hem ayrıca sen nasıl affettin Fuat'ı ya?
Dün ben sana diyeceğim dedim. Pişmanlığına inandım Fuat'ın.
Ya babacığım ne olursun izin verme. Baksana başkasını seviyor işte belli.
Sevgi falan değil o. Kafası karışıktı geçti. Hepsini unuttuk.
Nasıl unuturuz baba ya?
Senin hataları nasıl unuttuysak öyle. Oğlanlarla fingir dediğin fotoğrafları unuttum sanma.
Babacığım ne yapayım ya? Gözünü seveyim ayaklarına mı kapanayım? İstemiyorum ben bu adamla evlenirsem mutsuz olurum. Benim mutsuz olmamı ister misin ha?
İyi olacak iyi. Fuat eskisinden daha çok titreyecek üstüne.
Ya baba bu gözyaşlarımın senin için hiçbir anlamı yok ya.
Gelin dediğin hem ağlar hem de gidermiş. Tepeme attırma benim. Hadi bakalım. Sen de hazırlan.
Of ya.
Hocam içeride misiniz? Daha gelmemiş herhalde.
Merhaba Gözde.
Gel Deniz.
Nasılsın?
Çok iyiyim Deniz. İçim içime sığmıyor Deniz. Aşk böyle bir şeymiş. İnsan yaşadığını anlıyor resmen.
Evet öyle.
Deniz, sen hiç aşık oldun mu?
Ben mi? Yani...
Yani ne? Olmuşsun. Gözlerinden belli. Kim? Anlatsana.
Ben bu konuda konuşmak istemiyorum Gözde.
Peki. Zorlamayayım seni.
Aslında ben sana bir şey sormak için gelmiştim. Bu harfleri sen yazmışsın. Sanırım bir şeyler hatırladın.
Ha, evet. Ben yazmıştım.
Peki ne yazmak istedin? Bu harfler nedir?
Hatırlamıyorum. Rüyalarımı bir kağıda not almamı istediler. Ben de aldım. Hepsi bu.
Anladım. Ben de bir an umuda kapılmıştım.
Kusura bakma Deniz. Deniz! Mavi şalımı nasıl buldun? Mert mavi sever demiştin ya. Onun için taktım.
Eğer bir şeyler hatırlarsan bana söylersin değil mi?
Söylerim Denizciğim. Merak etme sen.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pardon.
Önemli değil. Gözde bir şey söyledi mi?
Hayır, hiçbir şey hatırlamıyor hala. Ama ben umudumu yitirmemeye çalışıyorum.
Deniz, burada mıydın? Ben de seni arıyordum da.
İzninle.
Yahu Pelin şuraya bir otursana artık.
Oturamam Melih, oturamam. Ben bu enerjiyi dışarı atmazsam kesin gider Zafer'le Deniz'e saldırırım.
E tamam, kızı da attırmışsın işte evden. Daha ne istiyorsun?
Yetmez. Hem sen dememiş miydin sadece ondan değil bütün dünyadan intikam alacağız diye?
Dedim.
E ne bekliyoruz o zaman?
Ne yapalım kızım, ne istiyorsun?
Dünkü oyunumuzdan yine yapalım. Yapalım mı?
Çok istiyorsun değil mi? İyi yapalım. Ne de olsa yeni kurbanımız bizi bekliyor. Ama önce ben yukarı çıkayım, odama gideyim ve üstüme bir şeyler giyeyim. Oradan da çıkarız.
Hayır ya! Hayır ya! Hayır ya! İstemiyorum!
Baba ne oluyor yine?
Evleneceğim dedim, delirdi gene.
Banu! Yavrum!
Anne ya buna hakkınız yok!
Yavrum! Hadi kalk, kalk da yüzüne bir su vuralım.
Bana yavrum deme bırak! Anne göz göre göre beni ateşe atıyorsunuz ya!
Abo! Yavrum! Analık analıktır vezir kızıysa da. Yamalık yamalıktır keten beziyse de. Hayırlısı bu.
Anne! Anne Fuat yalan söylüyor. Başka birini seviyor diyorum. Anlamıyor musunuz? Niye bana inanmıyorsunuz ya? Babası kalp krizi geçirdi diye geri adım attı.
Yeter be! Bıktım senin isyanından. Bu iş olacak dedim o kadar.
Banu. Hadi kalk bir tanem hadi. Bak yine dayak yemek mi istiyorsun?
Çok da umurunda ya sanki.
Bırakın uğraşmayın şununla. Çıkın dışarı. Çık! Yeter be! Bıktım senden, bıktım!
Öleyim de bir kurtulun ya. Bir öleyim de kurtulun ya.
Ben geldim.
Hoş geldin hayatım.
Merhaba canım. Ne var ne yok?
Nihayet gelebildin. Tesadüfün de bu kadarı. Ne zaman evden gitsen bir kıyamet kopuyor.
Allah Allah. Gene ne oldu?
Neler olmadı ki?
Ya insanı çatlatma İkbal. Ne oldu?
Deniz ve Zafer.
Deniz'e bir şey mi oldu?
Ay, hala onun için endişeleniyorsun ya. Merak etme, keyfi çok yerinde.
İyi bari.
Deniz Zafer'le birlikteymiş.
Yok daha neler.
Hem de Pelin'in durumunu bile bile.
Sen beni niye arıyordun?
Seni merak ettim de dün halamı bırakıp çıkamadım da Mehveşlerde rahat ettin mi bari? Bahri Hoca öğrendi mi durumu?
Hayır, daha gelmedi ama bugün gelecek.
Sanırım en çok onun tepkisinden korkuyorum.
Aslına bakarsan ben de öyle. Ama yapacak bir şey yok. O bir gelsin zaten, ben hemen konuşacağım onunla.
Deniz, bak çok zor durumda kalacaksın. İstersen vazgeçelim.
Hayır Zafer. Ne olursa olsun vazgeçemeyiz. Bu oyuna devam etmeliyiz.
İyi tamam. Benim işe dönmem lazım. Bir şey olursa ara beni mutlaka, olur mu?
Tamam Zafer, sağ ol.
Şunu bir başından anlat bakayım İkbal. Nasıl haberin oldu? Ne zaman öğrendin?
Pelin sinir krizi geçirince öğrendim. Uzun zamandır birliktelermiş ama söylemiyorlarmış.
Emin misin?
Eminim. İnanmıyorsan Özgür'e sor. Deniz ona da anlatmış birlikte olduklarını.
Allah Allah. Ya böyle bir şey nasıl olur ya?
Ben de duyunca inanamadım ama merak etme. Öğrenir öğrenmez Deniz'i kovdum.
Ne yaptın, ne yaptın?
Deniz'i evden kovdum.
Nerede yani şimdi Deniz?
Aman ne bileyim, Mehveş'te herhalde.
Ya İkbal, insan böyle bir şey yapmadan bana danışır ya.
Üzgünüm ama bu kadarına da dayanamadım.
İkbal, böyle durduk yere bunun için kız evden kovulur mu? Ya bunlar sonuç itibariyle çocuk daha. Yani hata yapıyorlar.
Kusura bakma ama hatalarını hoş görmek zorunda değiliz.
Aman İkbal, biz çocuklarımızın ne hatalarını hoş gördük yani. Bunu mu hoş görmeyeceğiz?
Evet, doğru söylüyorsun. Ama unuttuğum bir şey var.
Neymiş o?
Deniz bizim çocuğumuz değil.
Bu nasıl?
Sıradan.
Şu nasıl?
Uğraşmaya değmez. Ha? İşte bu. Hem biraz bizim köylü kızını da andırıyor.
Evet. Baksana kitap falan okuyor. <laughs> Dişli bir kurban belli ki. Bu işin kolayı da tat vermezdi zaten canım. <laughs>
Ne yapıyoruz, başlıyor muyuz?
Tabii ki başlıyoruz. Konuştuğumuz gibi. Sen şimdi gidiyorsun, sonra geri geliyorsun.
Hay hay.
Çocuğumuz olmayabilir. Ama genç bir kız hata yapmasından daha doğal ne olabilir?
Kusura bakma, senin kadar geniş bakamıyorum.
Ya bunun genişlikle ne ilgisi var İkbal? Bize emanet edilmiş genç bir kız. Hata yaptı diye böyle sokağa mı atmamız gerekiyor?
Bize değil sana emanet edildi. Ne de olsa senin arkadaşın Meryem Hanım.
Ama neyse ne. Emanet bir kız. Yani kafamıza estiği gibi davranmayız ki.
Annesi kafasını estiği gibi davranmış ama başka bir adamla çekip gitmiş kızını düşünmeden.
Ya bir kere de insanları anlamayı denesen, onları yargılamasan ne kadar güzel olacak.
Üzgünüm ama ben böyleyim, tamam mı? Bu kızı bu evde istemiyorum.
Böyle olmayacak. Ben gidip Deniz'le konuşacağım.
Sana ne derse desin, kararım değişmeyecek.
Of İkbal.
Ne olur vazgeçtim de. Vazgeçtim, evlendirmeyeceğim seninle, ne olur.
Yarın hastanede sözü tekrar takacağız. Haftaya cuma da nişanımız var. Ağlayıp sızlama. Benim canım da sıkma.
Baba neden ama ya? Neden? Neden beni istemediğin biriyle evlendirmek istiyorsun? Niye beni hiç dinlemiyorsun?
Senin iyiliğin için.
Ben o adamla evlenirsem ölürüm.
Biz de herhalde bu yaz Bora Bora Adası'na gideceğiz Berna'cığım. Ben aslında uzun bir Avrupa seyahati planlıyordum ama orada da görmedik yer kalmadı ki.
<laughs> Değil mi ama? Çok haklısınız tabii.
Siz de bize katılın isterseniz birlikte gideriz.
Ah, çok pardon. Efendim?
Dün konuşamadığımız için aradım Berna. Belki biraz düşünmeye vaktin olmuştur. Şimdi senden net bir cevap bekliyorum. Celal'den boşanıyor musun?
Aa, <laughs> bakın ben şimdi hiç müsait değilim. Bunu sonra konuşsak?
Ha. Şimdi rahat konuşamıyorsun demek. Neyse fazla uzatmayacağım. Eğer tamam diyorsan yarın avukatla görüşeceksin. Bu iş bir an önce bitsin artık.
Ya tabii. <laughs> Peki çok teşekkür ederim.
Kararını ver artık Berna.
Benimle misin? Yoksa Celal'le o sefil hayatına devam mı edeceksin?
Tabii, tabii tabii görüşürüz sonra. Peki hoşça kalın.